Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece oynuyoruz. Kazanırsak videoyu durdurup istediğimiz kadar Doritos yiyoruz.
Evet. Sıra sıra.
Video, video şimdiden söylüyorum yedi dakika on yedi saniye olabilir.
Evet. Ee, bir şey diyeceğim. Zeynep bilmiyor. Ben ona yarışmada göstereceğim. O yüzden başlıyoruz. Ben durduramadım. Sen de sıra. Al Zeynep. Tamam. Ah. Birazcık hızlı yapalım arkadaşlarımız. Ana cipsin üzerine geldi.
<laughs> Dur cipsi de
Aynen, bir şeyler anlatalım yaparken.
sen anlat. Benim anım falan yok.
Arkadaşlar e, ver.
Al.
Yorumlara e, şey. Aa, yemeye başlıyorum.
Doritos'a şey yorumları Doritos yazın, yazan herkese kalp atıyoruz.
Aa! Yok. Hmm.
Al.
Duruyor mu çocuklar?
Hayır, sen yapacaksın. <laughs>
Arkadaşlar şöyle olsun bence bak. Şimdi sen istediğin kadar ye, ben sen yiyene kadar böyle yapacağım değil mi? Sen, sen bir daha yapmayacaksın şimdi değil mi?
Hmm. Yok. Ee, böyle durunca sen geçeceksin.
Öyle mi?
Ah, duruyordu.
Durdu.
Hayır.
Duruyordu ama olmadı.
Şöyle oldu. Devam. Ben cipsimi yerken.
Geri.
<laughs> Çok yapamıyorum.
Hadi. İki.
Neyse sen geç birazcık da ya. Ye.
Ne? Hayır kanka haksız.
Bunu yanlış sayalım.
Bunu yap.
Geç birazcık sen de ye. Durdu sen sana. İstediğin kadar ye. Geç. <laughs> Ben bu kadar yetenekli miydim? Ne yapıyorsun? Tableti kırılırsa parasını sen alırsın.
Tamam. bin beş yüz.
Al.
He.
Abi çok güzel atıyor ya. Hadi Zeynep doğru düzgün bir atsana. Hmm, atamıyorum. Ah, durdu sayı.
Durdu.
Aynen durdu.
Evet.
Son anda tuttum. Zeynep kameraya çık biraz ya. Seni de görsünler. Arkadaşlar istediğiniz oyunu oynarız. Yorumlara yazın. Ne video çekeceğimizi de yazın. Kararsız kalıyoruz. Zeynep direkt ağzına at ya. Aa, şimdi de ben yeteneksiz oldum. Zeynep gözümün önünde kurumuş boğaz.
Zeynep'e küfür etmeyin ha. <laughs>
Şu bak. La ben sen.
Aferin sana. Aferin. Hadi ya.
Oh.
Elma gibi kola şişesini yiyor.
Bu sefer La ben.
Durdu.
Burada durdu.
Orada durdu.
Burada durdu arkadaşlar.
Evet. Boş ver ya.
Dur göstereyim.
Yemin ederiz durdu bakın. Buna da inanırlar.
Bakın.
Gel.
Evet yani. Şöyle en büyüğünü seç.
Hayır hayır.
Böyle döküyorsun çocuğum. Ben giderim.
Aa!
Hadi.
Geç.
Şöyle sileyim.
Geç. Hadi.
Ah duruyor da.
Aa.
Sen de konuşsana.
Ne yapayım?
Konuş.
Zeynep durdurmaya çalışıyor. Lütfen Zeynep'e küfür etmeyin.
An gebertirim.
Lütfen.
Arkadaşlar bu arada burası çok sıcak. Yanıyoruz ulan.
Yarın Portekiz'e gidiyoruz.
Dur şunu ben bir alayım çocuğum.
<laughs> Ya. Temizlik işi başladı artık.
Elinize dökülmesin.
Ya. Görmüyoruz ki.
Videoda temizlik.
<laughs> Evet. Yeter. Ya telif yiyeceğiz. Durdu. Orada gene durdu ya. Yürü ya.
Oha, bacağımda dur.
Gene orada. Kadın orada durduruyor. Kaysana yana. Benim benim oturacak yerim. Bana bana bana. Silsin. Şöyle durduruyormuşum kanka. <laughs> Cipsin yarısını ben yiyorum abi.
Bir dakika sonra durdu.
Bırak bakayım. Durdum.
Hmm. Dur burada son yapalım mı? Baksana saniyeye.
Tamam biter. Arkadaşlar yüzünüze kapanırsa ee, video bitmiş demektir. Ben de geçeyim, kapatacağız. İlk part iki yapacağız.
Şurası da yedi olunca.
Part iki yapacağız.
Hı hı.
Ekran kırıldı dermişim.
Gel. Bir dakika hemen geliyoruz.
Erkek ya. Part ikide görüşürüz.
Görüşürüz. Dur lan birazcık daha cips yiyelim. Dur video bitene kadar.
Hayır oğlum, canları çeker. Bay bay.
Aa. <laughs>
Kapat.